Efendim, evrenin sırrına ulaşılamadı belki ama Yakın Doğu Üniversitesi bu araştırmaya verdiği katkıyla adından büyük bir başarıyla söz ettirdi. Değerli izleyenler, ülkemiz üniversite kuruluşlarından biri olan Yakın Doğu Üniversitesi süper bilgisayarlarıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bu araştırmada yer almasını sağladı. Zira büyük hadron çarpıştırıcısından elde edilen sonuçlar Yakın Doğu Üniversitesi'nde de hesaplanmaya başlandı.
Yüzyılın deneyine Yakın Doğu Üniversitesi süper bilgisayarıyla büyük katkıda bulundu. Yakın Doğu Üniversitesi'nin süper bilgisayarı sayesinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bu araştırmada yer aldı. on dokuz Ekim iki bin sekiz tarihinden itibaren Yakın Doğu Üniversitesi'nin süper bilgisayarı sayesinde Büyük Hadron çarpıştırıcısından elde edilen sonuçlar ülkemizde de hesaplanıyor. Bu dev araştırmada yer alan Yakın Doğu Üniversitesi de haklı gururunu kamuoyuyla paylaştı. Yakın Doğu Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Fahrettin Sadıkoğlu yaptığı açıklamada Yakın Doğu Üniversitesi'nin de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak bu araştırmada yer aldığını belirtti.
Atomunda parçacıklar bulunmuştu. Higgs bozon parçacığı hakkında araştırmaların sonucu izi bulundu. Ancak kesin olarak bu parçacıkların hakkında, parametreler hakkında bilgiler alınmamıştır. Ve yakın zamanlarda bildiğiniz gibi iki gün bundan önce bu parçacıkların da izi CERN'de bulunma, bulun, bulundu.
Sadıkoğlu, Yakın Doğu Üniversitesi'ne sahip olduğu süper bilgisayarlarla ilgili olarak da şunları söyledi.
Şimdi Yakın Doğu Üniversitesi'nin bu eksperimente hangi bir katkısı vardır? Nasıl Yakın Doğu Üniversitesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bu araştırmada nasıl bir yer alır? Bildiğiniz gibi Yakın Doğu Üniversitesi'nde süper bilgisayar vardır. Bu süper bilgisayarımız yakın coğrafyanın en büyük bilgisayarıdır. Eksperimentten, deneylerden alınan dataları işlemek için, bir sonuca varmak için o işlemi bir hissesi bizim süper bilgisayarda yapılır ve sonuçlar geri olarak merkeze verilir.
Bilim adamları çarpışma sırasında özellikle teorik fizikteki kütle mantığının temelini oluşturan veya kara maddenin neden yapıldığını anlamaya yarayacak Higgs parçacığı diye adlandırılan parçacıkların varlığını kanıtlamaya çalışıyor.